I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Counter oynuyoruz. Tek başıma oynamıyorum, misafirim var. Misafirim Mitrain.
Merhaba arkadaşlar, ben Mitrain. İB'nin yayında beraberiz.
Tabii ki Mitrain'e benzeyen bir ses. Değil mi arkadaşlar?
<laughs> Mitrain'in yan çarı diyorum ben kendime.
<laughs> Evet. Birlikte oynayacağız. İshak. Evet, gördüğünüz gibi. Ve 3 saniye sonra başlıyoruz. Ya Allah bismillah. Kolları sıvayalım.
Ne yapıyoruz bey?
It's Russian.
Hello.
Hello.
А, то есть не русский.
B mi gitsek?
I'm Russian. Hello.
Long gidiyoruz.
What about? Go, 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 go!
Come come come.
Küçük çocuklar da bizimle beraber oynuyor.
Rush, non stop.
Push push push.
Go, go, go. Shorts.
Plant bomb.
Okay.
Oh shit.
Shorts.
Oha.
Aman tanrım.
Mitrain yapma bunu.
Vuramaz dedim ama vurdu vallahi.
Buradan Mitrain'e de sevgiler saygılar.
Yo.
<laughs>
<laughs> Yayınlar belki bizi.
Nice.
Oo, adam şey yaptı ya, bıçak attı.
Oo süper. Takım fena değil ya. Ama bir kişi de AFK'ymış.
Tamam ya, bu oyun bizde.
Hadi inşallah.
B B B B B B B.
Okay. Go beer.
Bir base. Sis bombası alalım.
Oh my god.
Yeşil.
Sis bombası aldım. Teknik mola aldılar.
Fuck.
Keno, Green, how old are you?
I'm Russian, I'm Russian.
Ne oldu?
What did you say?
Я вас не понимаю.
I think you are so young.
18 maybe. Go B.
Hadi başlayalım. Come on guys.
Hadi önden ben gidiyorum, hadi bakalım.
Ha bak. I don't understand you.
Ha, привет.
I'm Russian diyor.
Привет.
Привет.
Come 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 come.
Hello.
Plant bomb.
Plant. Oh no.
Biri gitti.
Down.
Biri burada.
Pencerede.
Oh no, no, no! Please save OP.
Oo, adam vuramadım ama en değerli oyuncu ödülünü aldım.
Bravo.
Oh no, shit.
İyi, ben long açayım şimdi. Arkamdan flash gönderebilirsen.
Okey.
Guys, go A. Long.
Go, go, go. Flash. Nice.
Bravo.
Nice.
Aa, yapma bunu be.
Oh no. MV.
Smoke atın.
Please.
Yukarıda, yukarıda. Güzel.
Good.
Nice nice. Short short.
Oh no. Shorts. One shot. Хорош.
Çok iyi.
Oh, nice.
Bu da orada.
<laughs> Bu olmadı, kusura bakmayın.
Nice.
Oo, ishack düşmanın %60'ını öldürdü. Edo.
Oo, harikasın ya.
Adam ishack değil ya. Mitrain.
Mitreni de aldık buradan inşallah biz de.
Come on guys. Go to B.
Okay.
I don't stop. Hey bomber. Yellow, come on.
Hello, what the fuck?
<laughs> Ne güzel konuşuyor.
Okay.
B'ye gelmeyin beyler. <laughs> B kalabalık.
2 B.
Oha.
Please. One shot.
2B 1 short'ta. One guy's in short. Ay İbrahim orada merdivenlerde.
Plant.
Nereye plant diyor?
Oh no.
Olamaz.
Aman İbrahim. İşte bu. Aha. Lan.
Fuck you. Short. It's short.
Aa!
Ah, hadi be.
Yapma ya.
<laughs> İbrahim ya.
Hadi bu el bizim.
No. Run, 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 run.
Nice guys.
What the fuck? No.
Maybe short.
Okay. We will push short.
Okay, short. Short.
4-0 gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi.
Evet, takım da güzel geldi. Aa, kanası var.
Smoking, please.
Tünel. Tünel.
Down, down.
One more tünel. 10 canım kaldı ya.
Anam.
Burada ya. Alır sonra. Çok iyi. Oo.
Go, go, go. No.
Aa, görmedim adamı ya. Adam ki, halbuki kara oturmuş.
Car, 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 car.
Hadi. Alırsın oğlum.
Please win.
Up up up.
Gölgesi gözüküyor. <laughs> Komik değil mi? Gölgesi nasıl gözüküyor?
Vallahi ya.
Oh.
Aha.
Okay, okay.
Okay. Not bad.
Not bad, not bad.
İbrahim, ne yapalım bunlara ya?
I go B.
Okay, okay.
B biraz tehlikeli oluyor ama.
Aa, Deagle aldım, mecbur B'ye gideceğim. Don't stop, okay?
Okay, okay.
Push. Behind, behind.
Aha. Yok artık be.
Yapma be usta.
Adam hepimizi çok iyi almadı valla.
Yapma ya. Şerefsiz oraya pusmuş.
What the fuck, dude?
<laughs> Adam ne güzel alıyor lan öyle.
<laughs>
Tabancayla. So nice team. Okay. We calm down.
Nereye gidelim? Long long AWP. AWP'li var bizde ya. Long gidelim. Gelmedi.
1B, 1B.
Okay, go B. Rush B.
Orange bombs, please. Okay, go. What the
Come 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 come. Turn turn turn.
Go.
Go B, go B. Tünel.
Go.
Oo, yapma ya. Tünelde ya, tünelde.
Oh, no, no, no. It's box, box. One box.
Bir kişi daha var orada. Yukarıda.
Gördüm. 2'ye karşı 4 mü lan?
Oh.
Oh.
Nice. Alırsın zaten böyle ya. Go B.
Go, go.
Önde sen gir abi. Plant. Harika.
Nereden vurdu? Of, tünelden. Ha, orada mıymış?
Hadi be.
Helal lan. So good. Keno is perfect. Hadi ilk yarının son rounduymuş ya.
I'm sorry.
Vallahi bu ne ya?
Come on guys. We push to
Push B, push B, rush B.
B, B, yes.
Don't stop. Come on. Green.
Yellow. Yellow is.
Okay, yellow come.
Aldım.
Dönelim buradan. Gel gel gel.
Oh, shit. Nice full.
Geç.
Nice, nice. It's a car. Nice. Mid, middle, middle, middle. Get last.
Kapıda İbrahim adam. Kapıda.
Nice, nice, nice.
<laughs> Süper be.
Oh, very nice.
Vallahi harika.
Kalbim nasıl çarptı ya.
Blue nice.
I go A long.
Go, go.
I'm along.
2 2.
2B.
One mid.
Okay. Suicide. City. One city.
B.
No. B no.
Hey hey, come on.
Go, go, go. Run.
Come A.
İbrahim burada lan.
I'm run.
Short'tan gelmiş adam.
Bizimkiler geç kaldı biraz da.
Nice yellow, nice yellow. It's plant. Plant.
Bu Better Now bizi bu iyi avladı ya.
Nasıl bir maç ya? Abi bu hile mi ya? 17 adam vurmuş ya.
Bu ne ara 17 adam vurdu ya, ben bunu raporluyorum ya. Bunda sıkıntı vardır.
Kesin ya, seviyede 0 ha. Rapor et ya. Hile bu.
I'm in A.
Ben tünele girdim.
Şey kapattım ben.
Tünel boş.
Long'u.
Go A. Go A.
It's short, short, one short. Two short, two short.
Okey.
Nice, nice. Oh, tunnel, no, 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 middle, middle. Yellow. B, B, plant.
Haritaya gezdim yemin ederim ya.
Kapıda mı?
Shift, shift. Nice. Team nice.
I go B.
A.
E to A. Wait. A to B. Shorts. Shorts. Tunnel, tunnel.
Short.
Orange. Orange.
I heard you.
Shorts. The fuck? Oh no.
Woohoo!
Nice. Blue. What the f?
Ice olur muydu ya?
Nice. Nice.
Helal lan İbrahim. Vallahi süpersin ha.
Easy win.
Oho, King is back.
Come back.
Kurwa!
Привет.
I'm a Russian.
I go B. Birinci
Yellow.
Shorts, shorts, one shorts. Nice.
Where is they? Where are they?
Oh, tunnel, tunnel.
In short, I think.
B. Oh, B, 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 B.
One time, one short.
B! Oh no.
So low HP.
Middle. No. Let's go. B, B, B. Shift.
Reload. Salak 10 mermisi var ya. Al işte ya. I go mid.
I'm middle. Mid. Ha, sen midsin, ben long long.
Check short.
One more B. Yellow.
Long.
Nice, blue. It's tunnel one, mean three.
Where?
Yapacak hiçbir şeyim yok ya. Biri sağda abi.
Geliyor.
Plant.
Of, adam çok iyi gizleniyor, vuramadım ki.
Oh no, no, no.
Come on guys.
I go B.
Silah atabilir misin abi bana?
Neredesin?
Rush yapalım mı şeyden? Tünelden.
I'm B or I'm middle.
Hadi yapalım. Rush guys.
Rush rush rush.
Follow me, follow me.
Aman İbrahim ya.
It's B, it's B.
Hadi be.
Hadi be. <laughs> Adam kendi kendine bomba.
Kendi bombasına patladı.
<laughs> Bizim yeşilli tabancayla sıkıyordu.
<laughs>
Korktu, elindeki bombayı bıraktı. <laughs> Sonra bombayı öldü.
Çok iyi ya. Short. City'ymiş ya.
The fuck info.
Oo, beraberlik ha.
Vallahi işler sıkıntıya gidiyor hacı. Gel long'dan biz girelim ya.
Rush mı yapacağız?
Pusalım ya da long long gidelim.
Bir iki adam alalım da.
2B, 2B. One mid. Purple mid, purple mid. Hey.
Long, long geliyorlar.
Tunnel, one tunnel.
Canım çok pis aldılar ha.
Come, come, come.
AWP. City. Nice, nice, nice.
Oo, süper.
Harika.
İbrahim gel bunlara bir şey yapalım. Rush yapalım.
Yok ya, rush yapmayalım.
Ne yapıyoruz peki?
2B, 2A, 1 mid.
Okay, okay.
I go B.
Green. Yeah. O nasıl vurdu lan?
O ne lan, 12 mi kaldı lan?
City. Shorts. No, no shorts.
İbrahim sen git. Sen git, ben burayı tutarım.
It's shorts. Small. Shorts. Oh.
Ben tünelden geliyorum. Aha öldüm lan. Anasını satayım.
Nerede?
Tünelde kişi var.
Oh shit.
Yapma be.
Nice. It's
Bir. Berabere mi kalacağız? Ne olacak ya? Bu son el miydi?
pushing.
Berabere bir ihtimalle ya. Aa, beraber.
<laughs>
Okay, thank you much.
Berabere mi kaldı?
Evet arkadaşlar,
Thanks.
Bye bye.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
See you soon.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Devamı gelsin. İyi günler, iyi akşamlar.